Hoş geldiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalım spor yapacağız. İzlemeyi unutmayın. Normalde aynı şeyi yapmak istemiyorum da yeni içerik bulamadım. Siz yardımcı olun. Ne yapalım? Siz içeriği siz bulun, biz yapalım. Yani TikTok'ta da uğraşıyorum. TikTok'ta da girebilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Ben birisine aşık oldum. Ne yapabilirim? Bir, bir öğrenebilir, öneri verebilir misiniz? Ne yapabilirim? Yemeğimi çıkarsam, sinemaya mı götürsem? Onu gördüğü zaman kalbim küp küp ediyor, durmuyor. Siz önerin, siz bana yorum yazın, ben onu yapayım. Son günü bunun. Numarasını mı alsam, Instagram'ı mı alsam, onu siz verin, karar verin. Ben numarasını alacağım maalesef de. Onu görmeden aklım hayali kaçıyor.
O da geliyor geliyor. O da ilk defa yeni gelmiş. Normalde kimseye aşık olmam. Tek ona aşık oldum. Ona tutundum. Ne yapabilirim, ne yapamam bilmiyorum. Beynim durdu. Sevgilisi var mı yok mu bilmiyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarınızı çıkar. Ben yeniden numarasını alacağım maalesef. <laughs> Numarasını vermezse Instagram'ını gönderir.
Abi kolay gelsin.
Sağ ol. İşi, sen de hiç aksatmıyorsun ha.
Ha?
Sen hiç aksatmıyorsun.
Biraz ara vermiştik geldik ya, sen de iş aksatmıyorsun.
E, ben de bir ara vermiştim bayağı bu.
Değil mi?
Aynen.
Hadi kolay gelsin.
Sana da. Arkadaşlar ben koşacağım. İnşallah görüşürüz. Hafif koşacağım. Görüyorsunuz.